Ahmet Hakan, Ahbap Çavuş Katliamı. Uzmanlar söylüyorlar. Bizdeki yangın yönetmeliği şahane, mükemmel, boşluk yok, her ayrıntı var. Şöyle aşamalardan geçmiş bizdeki yönetmelik. iki bin iki yılı Avrupa Birliği standartlarına uygun yangın yönetmeliği çıkarılmış. iki bin yedi yılı aynı kapsamda yönetmelik daha da mükemmelleştirilmiş. Mükemmelleştirdikçe mükemmelleştirmişiz yönetmeliği yani. Mükemmelleştirdiğimiz yangın yönetmeliğimize göre Kartalkaya'da yanan otelde olması gerekenlerin bazıları. Yağmurlama sistemi olması şart. Acil durumlar için sesli uyarı sistemi kurulması zorunlu. Hatta bir anons sistemi kurulması da zorunlu. İki adet yangın merdiveni olması lazım. Kaçış yolları belirlenmeli, yangın dolapları olmalı, jeneratörlerin yerleri işaretlenmeli. Peki yönetmelikte yer alan bu gereklilikler yerine getirilmiş mi? Faciayla sonuçlanan acı gerçeğe baktığımızda hayır, getirilmemiş. Yıllardır yapılan denetimlere baktığımızda evet, getirilmiş. Kafayı siyasetle bozmuş herkes, denetleme yükümlülüğü belediyede mi, bakanlıkta mı diye tartışma yürüterek nasıl yaparız da bu yangından bizim siyasi taraf değil de karşı taraf zarar görür diye çırpındıkça çırpınıyor. Belediye denetlese ne olacak, bakanlık denetlese ne olacak? Denetimi hangi kurumun yaptığından çok daha önemli olan denetimin yapılma biçimi. Hepimiz biliyoruz, bu denetim işlerinde genellikle ahbap çavuş ilişkisi büyük rol oynar. Cebini kazandığı büyük paralarla şişirmiş otel sahibiyle denetimi gerçekleştiren görevliler arasında genellikle bir al takke ver külah yaklaşımı olur. Otel sahibi, müfettiş bey sizi ailecek otelimize bekliyoruz der. Müfettiş bey de her şeyiyle yönetmeliğe uygundur raporunu veriverir ve olay biter. Muhteşem bir yönetmeliğimiz var. Peki ya bir denetim ahlakımız var mı? Ha, işte o yok. Denetlenende de ahlak yok, denetleyende de ahlak yok. Denetlenen daha çok para kazanma hırsıyla kurallara uymadığı halde uygundur raporunu kapmak için her şeyi yapıyor. Denetleyen, otel sahibinin para kazanma hırsından faydalanmak için uygun olsa da olmasa da uygundur hükmünü basıyor. Sonra ne oluyor? Facia geliyor, onlarca canımız gidiyor. Sonra da hepimiz siyasi meşrebimize göre burayı bakanlık denetleyecekti ya da burayı belediye denetleyecekti falan diye bağırıp çağırıyoruz.
Denetim ahlakı şart. Halbuki bizim acilen bir denetim ahlakı tartışması başlatmamız gerekiyor. Rüşveti alan da veren de suçludur yaklaşımını denetim alanına da getirmemiz şart. Denetimi hangi kurumun yaptığından çok daha önemlisi, denetleyenle denetlenen arasındaki bu çarpık ve ahlaksız ilişkidir. Denetleyenle denetlenen arasındaki bu çarpık ve ahlaksız ilişkiyi bitirmezsek daha çok ahbap çavuş katliamları yaşarız. Ahmet Hakan, Hürriyet. Özay Şendir, lanetleme seansları arası biz. Önlem almayanlar en ağır cezaya çarptırılsınlar. Evinizin oturduğunuz apartmanın, iş yerinizin kapısı dışarıya doğru mu açılıyor yoksa izdiham ezilmelerine neden olacak şekilde içeriye doğru mu? Soru başkalarının almadığı önlemleri sorgularken kendi hayatımızı nasıl ıskaladığımızın bir özeti aslında. yetmiş altı canımıza mal olan faciayı duyduğumuz andan beri yangın merdivenlerini sorguluyoruz ya, bir soru daha. Apartman ya da iş yerinizin olduğu binada yangın merdivenlerinin kapısı açık mı değilse anahtarı kimde biliyor musunuz? Deprem çantası detay, felaket anı için bir eylem planınız var mı? Mesela bir yangında apartman görevlisinin en alt kattan en üst kata çıkıp yangın merdiveni kapısını açmasına mı bağlı hayatta kalıp kalmayacağınız? Gittiğiniz A V M'de acil bir durumda döner kapılar harici bir tahliye imkanı olup olmadığını hiç düşündünüz mü? İş yerinizde turnike sistemi varsa panik anında nerede ve nasıl tahliye olacağınıza dair hiç tatbikat yaptınız mı? Her facia aslında bize kendi hayatımızı korumak adına yapmamız gerekenleri hatırlatıyor. altı Şubat depremlerinden sonra binamızın sağlamlığına dair merakımız sadece altı ay sürdü. Şimdi denetimde çürük çıkarsa ne yaparız endişesiyle denetimden kaçmaya çalışan insanlara dönüştük. Bu faciadan sonra yangın tüpü satışları bir süre artacak, sonra duracak, satılanlar da bakımı yapılmadığı için işlevsiz hale gelecek. Gördüğümüz ve hep gördüğümüz bu filmin sonu bizim felaketlerle yüzleşme anımız olacak. Ders çıkarıp önlemini alanlar hayatta kalacak. Almayanlar için lanetleme seanslarına ve sorumlular yargılansın demeye devam edeceğiz. Geçmişte böyle oldu, şimdi de böyle ve maalesef gelecekte de böyle olacak. Kış turizmi fiyatları. Linç kültürümüzün parçalarından birisi de otellerin fiyatları oldu. Kış turizmi otelleri senede iki hafta iş yaparlar, kalan zamanlarda doluluk oranları hep düşük kalır. Bu tür oteller için en büyük zorluk kısa süren sezon için deneyimli eleman bulabilmektir. Hem yaz hem de kış turizmi imkanı olan oteller elemanlarını uzun süre istihdam edebilirken, kısa sezon kış otelleri genellikle her sene yeniden kadro kurmak durumunda kalıyorlar.
Türkiye'de kış turizmi otelleri pahalı mı? Evet. Tıpkı sezondaki yaz otelleri gibi. Yazın Yunanistan'a kaçan turistler kışın da Bulgaristan başta olmak üzere Avrupa ülkelerine kaçıyorlar. Bu böyle devam eder mi? Eder. Zira küresel iklim değişikliğinden dolayı Fransa Alplerindeki kayak merkezleri bile yağış almayıp kapanıyor. Gelecekte kar yağan yerlerdeki oteller daha pahalı ve daha çok talep görüyor olacaklar. Uludağ ve Erciyes'te olsaydı. Kış turizmi deyince akla gelen ilk yer olan Uludağ'da dört sene önce bir otelin restoran bölümünde yangın çıkmış ama kısa sürede söndürülmüştü. Yıllarca farklı kurumların yetki karmaşası nedeniyle otellerin çivi dahi çakamadığı Uludağ, alan başkanlığı modeline geçildikten sonra güvenlik önlemleri konusunda mesafe aldı. Daha yakın bir itfaiye istasyonu dışında bir de kış sezonunda oteller bölgesinde bekletilen itfaiye aracı var. Kayseri Erciyes bu konuda daha farklı bir noktada. İtfaiye ekipleri halatla kurtarma dahil çok sayıda evrensel eğitimi almış durumda. Erciyes A Ş'de bölgede yatırım yapan tüm otellerin yangına hazır olması konusunda hassas bir çalışma içerisinde ve Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin en sık denetim yaptığı yerler bu tesisler. Kış turizmi soğuktan dolayı ateşin en yaygın kullanıldığı turizm türü. Buralarda neler olup bittiğini facialardan önce çok dikkatli olarak izlemek gerekiyor. Özay Şendir, Milliyet. Salih Tuna, Hesap ver. Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki turistik otelde çıkan yangında ölen yetmiş altı kişinin ve yaralanan elli bir kişinin hesabını kim verecek? Böylesi durumlarda her şeyden evvel söz konusu otele ruhsatı kimin verdiği sorgulanır değil mi? Haliyle gözler hükümete, özellikle de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na çevrilir. Öyle olmadı. Zira Bolu'nun C H P'li belediye başkanı fırsat vermedi. C H P yandaşı Sözcü gazetesindeki ilgili manşet şöyle. Tanju Özcan, Bolu'da yanan otele kimin ruhsat verdiğini açıkladı. Tanju Özcan'ın hükümete çakmak için sinekten yağ çıkarmaya çalışan kişiliğini göz önüne alacak olursak, ruhsatı bizzat Erdoğan verdi demese de ruhsatı AK Parti hükümetinin Kültür ve Turizm Bakanlıkları verdi demesi kuvvetle muhtemeldi. Beklenenin aksine hiç muhtemel olmayanı yaptı. Dahası AK Parti'nin Kültür ve Turizm Bakanlıklarına göğsünü siper edercesine yanan otelin ruhsatının Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından T bin dokuz yüz doksan yedi yılında verildiğini açıkladı. Yanlış duymadınız, bin dokuz yüz doksan yedi. Yani AK Parti kurulmadan yıllar önce. Peki neden böyle yaptı? Mahut açıklamasının devamında belediye olarak yanan otele ilişkin yetkilerinin olmadığını dile getirdi. Hay Allah, bin dokuz yüz doksan yedi vurgusu sorumluluktan kaçmanın rüşveti kelamı olmasın. Yanan söz konusu otelin ruhsatı T bin dokuz yüz doksan yedide Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından verilmiştir. Haliyle günümüzde kimsecikler sorumlu tutulamaz denilebilir mi?
Asla. Her şeyden evvel ruhsat alınmış olsa dahi her otelin düzenli denetime yılda bir veya iki kez tabi tutulması zorunludur. Otellerin yangın güvenliği belediyeler ve itfaiye ekipleri tarafından düzenli bir şekilde kontrol edilir, yangın söndürme cihazı, acil çıkış merdivenleri ve yangın alarm sistemleri var mı diye. Eksik varsa uyarı yapılır, uyarılara uyulmadığı takdirde ruhsat iptaline kadar iş varır. Kültür ve Turizm Bakanlığı da belirlenen standartlarda hizmet kalitesini kontrol etmekle mükelleftir. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, otelin denetimi bizim yetki sınırlarımızın dışında diyerek hiçbir sorumluluk almak istemiyor ama yangının görgü tanıkları itfaiye yoktu, itfaiyenin aşağıdan gelmesi bir buçuk saat sürdü diyorlar. Onu ne yapacağız? İtfaiye bizim yetki sınırlarımızın dışında diyebilemez. İtfaiyeler malumunuz her ilde belediyeye bağlı çalışan kamu kuruluşlarıdır. Hazret biraz daha kaptırsa yetki sınırlarını göçmen kovalamakla sınırlayacak galiba. Kimse sorumluluktan kaçamaz. Başta otelin sahipleri olmak üzere ilgili bakanlıktan belediye başkanına kadar sorumlu olan kim varsa hesap vermeli. yüzde yüz dolu turistik bir otelde yangın alarmının bile çalışmaması, can havliyle yaşlı genç insanların pencerelerden atlamak zorunda kalması nereden baksanız fecaattir. Bu ülke bu derbederliği, suyu lağımlı, yangını ihmaller zinciri, patatesi tuhaf, daha fazla kaldıramaz. Şuraya bakar mısınız? Tunus'a ihraç edilen iki bin beş yüz ton yemeklik patates, tespit edilen bir bitki hastalığı yüzünden Türkiye'ye iade ediliyor. Tamam, patatesler piyasaya sürülmeyip imha ediliyor ama Tunus'a ihraç edilmeyip baştan piyasaya sürülseydi ne olacaktı? Hadi patates yemezsen ölmezsin ama susuz yaşanmaz. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü açık seçik şekilde İstanbul'un içme suyuna lağım suyu karışıyor diyor, kimsecikler tınmıyor. Bu derbederlik yetsin artık. Salih Tuna, Sabah.